Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugün on üçüncü cüzden dersimizi yapacağız. Her cüzden bir sohbet, bir aşr-ı şerif yapıyoruz. İbrahim suresinden Hazreti İbrahim'in e, İbrahim'den bahseden bir aşr-ı şeriften ve Hazreti İbrahim'in dualarından, özellikle namazda okuduğumuz Rabbena gfirli, Rabbi cealni dualarını inşallah yapacağız. İbrahim suresi e, otuz beş ila kırk birinci ayet-i kerimeler arasını yapıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ve iz hani hine kâle manasında iz hine kâle İbrahim, İbrahim dediği zaman Rabbi, yani ya başında bir ya nida harfi mahsup, bir de sonunda bir ya mütekellim yası mahsuf. Ya Rabbi'dir aslında. Ey Rabbim. Rabbi ceal, ic'al kıl. Hadal belede, bu beldeyi yani Mekke'yi kıl. Aminen, emniyetli kıl. Güvenli kıl. Ve cünübni, beni uzaklaştır. Ve beniyye, ve benim çocuklarımı uzaklaştır. Neden? En na'budel esnam, yani an en na'bude. Ee, putlara esnam, sanemun esnamun, putlara ibadet etmekten beni ve çocuklarımı uzaklaştır. Rabbim bizleri muhafaza eylesin ama dünyada şu an putlara tapan e, belki de milyonlarca insan var. Hele Hindistan bölgesinde, Japonya, Çin bölgelerinde. Rabbi, ya Rabbi, yani e, mesuliyetimiz çok büyük. O insanlara İslam'ı ulaştıramadık. Ahirette hesabımız çetin olacak yani. Ya Rabbi, ey Rabbim, innehunne muhakkak ki o el esname, o putlar, ezlelne, bunlar müennes kabul ediliyor. Onlar ne yaptılar? Ee, saptırdılar. Kethiran minen nasi. Kimi saptırdılar? İnsanlardan çoğunu saptırdılar. Femen kim tebi'ani, bana tabi olursa, fe innehu muhakkak ki o bana tabi olan minni, bendendir. Ve men asani, kim de bana isyan ederse, fe inneke muhakkak ki sen gafurun, çok bağışlayıcısın, rahimun, çokça merhametlisin. Evet. Rabbena, ya Rabbena, ey Rabbimiz, inni muhakkak ki ben eskentu yerleştirdim min zürriyeti, zürriyetiminden, zürriyetimden yani ba'diha, e, zürriyetimin bir kısmını yani İsmail Aleyhisselam'ı ve annesini yerleştirdim. Nereye? Bir vadin, bir vadiye, öyle vadi ki gayri zi zer'in, ekim bitmez bir vadiye, çorak bir vadiye e, zürriyetimden, e, ailemden bir kısmını yerleştirdim. Nereye? İnde beytikel muharrami, senin saygın evinin yanına yerleştirdim. Muharrem saygın demek. Rabbena, ya Rabbena, ey Rabbimiz, niçin e, buraya ben bunu yerleştirdim? Niye böyle yaptım? Liyuqimus salate, namazı ikamet etsinler, daimi namazlarını kılsınlar, dosdoğru kılsınlar diye.
E, fec'al, o zaman sen de yap, e, kıl efideten minen nas, insanlardan olan gönüller, yani insanların gönüllerini yap. Ne yap? Tehvi temilu e, ileyhim, e, tehvi ila temilu ila, onlara meylettir. Yani insanların gönlünü onlara meylettir. Burada bunlar yalnız kalmasınlar. İnsanlar buraya gelsin, yerleşsinler. Varzukuhum, buradaki yerleştirdiğim ailemi rızıklandır. Neden? Minet semarati, yiyeceklerden, meyvelerden rızıklandır. Leallehum, ta ki onlar yeşkurune, şükretsinler sana. Rabbena, ey Rabbimiz, inneke muhakkak ki sen ta'alemu bilirsin. Ma ol bir şeyi ki nuhfi, bizler gizliyoruz. Yani göğsümüzde, aklımızda gizlediğimiz şeyleri bilirsin. Ve ma nu'linu, ve ol bir şeyi bilirsin ki lu'ninu, biz ilan ediyoruz, söylüyoruz ağzımızda. Yani söylediğimizi ve gizlediğimizi, ilan ettiğimizi sen bilirsin. Sana hiçbir şey gizli kalmaz. Ve ma yahfa alallahi, Allah'a gizli kalmaz. Min şeyin, hiçbir şey. Buradaki min o manaya geliyor. Hiçbir şey. Nerede? Fil ardı, yeryüzünde, ve la fis semai, ve de gökyüzünde. Hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Allah her şeyden haberdardır. Her şeyi bilir. Elhamdü hamd lillahi, Allah'a mahsustur. Övgü sana Allah içindir. Ellezî, öyle Allah ki vehebeli, bana hibe etti. Alel kiberi, yaşlılığıma rağmen, ma'al kiberi, yani yaşlılığımla beraber neyi hibe etti? Neyi bahşetti? İsmail'e İsmail'i ve İshak'a İshak'ı. Yani İsmail ve İshak'ı yaşlılığıma rağmen bana veren, hibe eden, bahşeden Rabbime hamdolsun. İsmail Aleyhisselam e, Hacer annemizden, köle olarak kendisine hediye edilen e, annemizden, İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer e, hanımından oluyor. E, İshak Aleyhisselam da Sara annemizden oluyor. İsmail Aleyhisselam Kabe'yi yapıyor. Aralarında kırk yıl geçtikten sonra İshak Aleyhisselam da Kudüs'ü yapıyor. İkisini de İsmail, İbrahim Aleyhisselam'ın oğulları yapıyor. İnne Rabbi, muhakkak ki e, benim Rabbim lesemi'ud duai, e, duaları işitendir. Evet, lesemi'ud duai, duaları çokça işitendir. Bir hakkın işitendir. Rabbi, ey Rabbim, ya Rabbi, ic'alni, beni kıl, mukimes salati, yani namazı e, daimi e, ayakta tutanlardan, namazlarını kılanlardan kıl beni. E, daha ve min zürriyeti, yani vec'al kıl min zürriyeti, benim zürriyetimden neyi, men yuqimuha, o namazı e, ikamet edecek, daimi ayakta tutacak, daimi kılacak kimseler kıl. Hem beni ve benim zürriyetimden gelecek kimselerden de namazı kılacakları var et. Rabbena, ya Rabbena, ey Rabbimiz, ve tekabbel duai, e, duai manasında burada ya vardır, mahsuftur. Ya Rabbi duamı kabul eyle diyor. Bu dualarla dua edelim. Zaten namazlarda bu dualarla dua ediyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duaları. Rabbena, ya Rabbena, ey Rabbimiz, iğfirli, beni bağışla.
Daha bakın dikkat ederseniz ee, bu bağışlamakta ilk önce kendisini getirdi. Çünkü ilk, insan ilk önce günahkarlıkta kendisini günahkar bilir. Sonra diğerlerini. İlk önce kendisinden başlar. Bir rahmet istediği zaman ilk önce başkalarını öne sürer. E, iyilikte, rahmette. Ama bir günahtan bahsedeceği zaman ilk önce kendi nefsinden başlar. Yani suizanda bulunmaz. Rabbena filli, ya Rabbi sen beni bağışla. Daha veli valideyye veli valideyye benim annemi babamı bağışla. Gaferalli, bu sondaki ya da mütekellim yası. Daha kimi bağışla? Bu vavlar atıf ve velil valideyn velil mümin atıf li üzerine atıf. Velil müminine ve müminleri bağışla. Ne zaman? Yevme yekumul hesab, hesabın e, görüleceği o günde, mahşer gününde beni, annemi, babamı ve bütün müminleri bağışla diyor. Amin diyoruz. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız.